Sen beni bu hayatta kendime yaptın en büyük haksızlıktın. Fütursuzca sevmenin açtığı yara kabuk bağlamıyor. Ciğerlerim ateşler içinde. Kalbim çok acıyor. Ne zormuş biliyor musun? Seni gözümden sakınıp Allah'a emanet ederken, gözyaşları ve sitemlerle Allah'a havale etmek. Biliyorum, tek bir zerresine layık değildin sevgimin. Ama yine de çok sevdim. Gönül düşünce vefasız eline çile bile çekinmiyormuş of demeden. Sen beni bu hayatta kendime yaptın en büyük haksızlıktın. Sıra dağlar ardında ölüm bekleyen kartal gibi. Ya acıtarak canımı yeniden doğacağım ya da o uçsuz uçurumdan kendimi bırakacağım. Ben yalan olduğunu bile isteye durdum yanında. En çekilmez hallerimde kırmadım, dökmedim. Sevgi cefa, sevgi feda dedim de o zalim yüreğine merhameti aşılayamadım. Bir de neyi öğrendim biliyor musun? Allah'ın bahşetmediği merhameti insan insana veremezmiş. Dedim ya, sen benim bu hayatta kendime yaptığın en büyük haksızlıktın. Şimdi sararmış bir resimde silinmeye yüz tutmuş suretine bakıp değer miydin diyorum. İnsanın kendine verdiği zararı bütün dünya bir araya toplansa veremezmiş. Sen kanayan yaram, sen vefası eksiğim, merhametsiz olanım. Sen kendime saygısızlığım. Sen bir daha kimseye güvenmeyecek olmamın sebebi. Kızmıyorum sana. Sitemim kendime, isyanım seni seven gönlüme. Herkes kendine yakışanı yaparmış bu hayatta. Sen de fıtratına uygun olanı yaptın. Ben bir nebze de olsa düzelir sandım. Vatan olduğum kalbin gurbetinde kaldım. Şimdi sılam neresi? Ben neredeyim? Kayboldu. Her şeyi sineye çekip yuttum da kursağıma takılan o son sözü söyleyemedim diye sessizliğe büründüm. Sen benim bu hayatta kendime yaptığım en büyük haksızlıktın. Yolunda yüreğin gibi açık olsun. Olur da bir gün düşersem aklına ansız.
O zalim yüreğine ahım otursun. Sen beni yaşarken koydun ya diri diri toprağa. İnşallah sen de yaşarken ölürsün. Düşer o zalim kalbin birine. Anlarsın sevginin nasıl bir illet olduğunu. Kendime yaptığın en büyük haksızlıktın. Saygısızlıktın. Layık değilken sevdamın zerresine. Başıma taç, yüreğime taht kurmuştun. Sahi ben seni gökyüzüne çıkartmışken nasıl düşmeyi becerdin ayaklarımın altına? Şimdi seni sevmek benim ayıbım olsun. Dert etme. Utanırım ben senin yerine de. Yeter ki gelme artık düşlerime, gelme.